Taşırsın taşırsın. Bütün oyuncaklarını sen dağıttın. Hadi yürü.
Tamam tamam gel ben sana yardım ederim.
Yardım ediyorum, yürü.
Heh.
Yürü bakalım, yardım ediyoruz sana.
Aa, bizi bıraktı kaçtı.
Efe kaçmak yok, gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Koy buraya taşısın.
Efe bak, bununla sürebilirsin, hadi. Sür bakalım.
Aa evet.
Sür bakalım odana. Pizza birazdan gelir biliyorsun değil mi? Birazdan pizza gelecek. Bakalım içinden ne eli çıkacak, çok merak ediyorum. Tamam, buradan sonrasını ben hallederim. Sen içeri gidebilirsin. Şunları bir kaldıralım. Arabaları. Arabaları yerine koyduk. Aa, kapı çalıyor. Pizza geldi herhalde. Efe, anneciğim pizza geldi. Gel gel gel. Sen orada ya da orada bekle sen, ben geliyorum. Pizzaları alayım. Alabilir miyim? Teşekkürler. Oo, bir sürü geldi hem de. Efe, pizzalar geldi.
Yemek isterim.
Efe ne yapıyorsun?
Yemek isterim.
<laughs> Orada olmaz.
Yemek isterim.
Otur annem, sofraya çıkılmaz anneciğim. Hepsi geldi bakalım. Hangisi senin? Çok merak ediyorum. Çok mu acıktın? Bakalım. Ay Allah. Bu kiminki?
Bu benimki değil.
Bu seninki.
Nasıl?
Bakalım. Bu kiminki? Bu teyzeninki. Bakalım bu. Yok, bu bizimki. Bu ince kenar. Bundan da Efe'ninki çıkacak o zaman. O seninki değilse. Seninkinde zeytin yok. Hazır mısın? Seninkini de açıyorum. Ta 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 tam. Efe. Anneciğim işte çok güzel. Baksana, jelibon pizza istettim sana da. <laughs> Efe şaka yaptım şaka. Seninkini teyzeninkinin üstüne koydum. Baksana burada iki pizza var. Görmüyor musun? <laughs> Şaka yaptım sana. Seninki burada. Hadi yiyelim artık. Çok acıktık be. Bakayım acıktın mı? Karnına bak bakayım şöyle bir. Acıkmış mısın? Boşluklar var orada, görüyorum. Hadi artık yemeğimizi yiyelim.
Baksana. Bir dokun. Bir dokun.
Gel bakayım. Oo, her tarafı bomboş. Hadi artık yiyelim şunları. Hepsini yiyelim.
Hepsini ben
Hepsi senin olsun. Çocuklar, size bir şey soracağım. İkiniz de burada mısınız? Önce bir ışığı açayım.
Evet.
Acaba hamburger yemek isteyen var mı? Efe istedi, Rüya istemedi. Ama bu hamburgerin nasıl olduğunu bilmiyorsunuz.
Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
Göstereyim mi? Rüya istedin mi?
İstedim.
Sen istedin mi?
Ama ben hamburger yemem çünkü ben hamburger Sevmiyorum, patates yiyebilirim.
Ama bu hamburgeri gördüğünde kesinlikle ben bunu yiyeceğim diyeceksin. Göstereyim mi?
Ya çok
Hazır mısınız? Ta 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 ta.
Aa.
Jelibon hamburger. Jelibon hamburger.
Ama yarışma yapalım.
Kime? Hayır, kime versem acaba? Rüya'ya mı versem, Efe'ye mi? Hayır Efe, öyle kapmak yok. Öyle kapmak yok anneciğim. Otur bakalım koltuğa. Rüya da otursun.
Optimist yap.
O zaman şöyle yapayım. O piti piti karameli sepeti terazi lastik jimnastik. Rüya çıktı. Evet böyle yaptım ama rüya çıktı dedim. Acaba açsam da kime versem bunu? Efe küstü. Efe gel, tamam küsme Efe. Efe gel o zaman paylaştırayım. Yarısını sana yarısını Rüya'ya vereyim. Öyle yapayım değil mi? Kardeş payı değil mi? Efe gel Efe, tamam hadi gel.
Jelibon yiyeceğim.
Hadi gel. Açıyorum şimdi size, açacağım vereceğim. Otur bakalım, otur otur, böyle hoplamak yok. Otur bakalım. Otur anneciğim, hadi otur. Otur oraya geç, otur. Oturduğunu göreyim. Açıyorum şimdi.
Ya domatesli ya.
Çocuklar. Ne domateslisi, çilekli. Bakın çok güzel. Ama ay, kim alıyor? Ay Rüya alıyor. <laughs> Efe aldı. Efe gel, tamam Efe sana da verecek. Efe gel. Rüya çağır teyzeciğim. Efe sana da vereceğim. Gel de hamburgerden. Değil mi?
Efe sana da vereceğim.
Gel Efe gel. Hadi Efe.
Ayırdım. Bak onun için ayırdım.
Efe gel hadi gel.
3 tane.
Hadi Efe koş koş koş, çabuk çabuk çabuk.
Ben ekmek.
Çabuk gel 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 sen de.
Bunları o yüzden ayırdım bak. Ne?
Hadi beraber yiyin bakalım.
Tamam bu benim.
Bakayım bir tadına.
Bak bu yiyeceğim.
Anneciğim bir defa tadına bakayım. Bir tane. Aa Efe bir tane. Çok üzülürüm ama. Bir tanecik. Bir tadına bakayım sadece. Annem benimle paylaşmayacağım mı?
Al sadece bunu.
Ama ben kola istemiyorum Efe. Pizza. Bu pizza dilimi mi şimdi?
Ne değil.
Ya bakayım. Güzelmiş pizza. Ben beğendim. Sen beğenmedin mi? Ha?
Beğendim.
Emir sen de pizza ister misin? Emir. Emir. Bıdık bıdık bıdık. Bıdık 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 bıdık. Sen de pizza tadacak mısın annem? Abisi bir tane de Emir tadabilir mi?
10 tane kaldı. Oh!
Ne öyle?
Yağ mıdır?
Bakayım.
Havuç mu?
Bakayım.
Giydim. Anneciğim üzüldün mü? Efe. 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 Bak elimde ne var?
Onu artık yaladım.
Gerçekten yalamadım. Anneciğim yalasam zaten sana vermem. Gel bak kupkuru. Gel bak. Gel bak al bak kupkuru. Gördün mü? Anneciğim o senin. Ben seninkini yemem ki. Bana verdin. Teşekkür ediyorum. Abi sana vermiyor. Abi sana vermiyor dostum.
Bu kola.